İdlib'in güneyinde Maaret Numan ilçesindeyiz. Burası muhaliflerin elindeyken rejim güçleri tarafından ne yazık ki bombalanarak harabeye döndürüldü. Normalde birçok insanın yaşadığı bu kasaba şu anda bir hayalet kent halinde. Sanki atom bombası atılmış gibi. Bakın burada görüyorsunuz bir cami var. Rahman Camii. Ne minaresi kalmış ne de içerisi tamamen harabeye dönmüş. Zaten evet, gördüğünüz gibi hava bombardımanında camiyi dahi yerle bir etmişler. Top atışlarından dolayı zaten izleri de görüyorsunuz. Mermi izlerini de görüyorsunuz. Tek bir bina bile sağlam kalmamış. Hepsi bu şekilde ne yazık ki yok edilmiş. İşte savaşın acı yüzünü tamamıyla tüm izleriyle taşıyan Maaret Numan artık yeniden ayağa kaldırılmayı bekliyor.